Konuşamazsın diyorlar. Bunları konuşmayacaksın. Güzel şeyler anlatacaksın. Havalimanı yapıyoruz, köprü yaptık. Elhamdülillah milli milli gelirimizi yükselttik. Anneannelere maaş veriyoruz, dullara maaş veriyoruz, sosyal yardım yapıyoruz. Çalışmayanlara altı ay, altı ay maaş veriyoruz. E tamam. Bunları yapıyorsunuz. Biz de biliyoruz bunları, bunları yaptığınızı. İnkar etmiyoruz ki bunları. on senedir diyoruz ki sosyal anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir. on senedir bunu söylüyoruz. Sosyal anlamda, gelişmişlik anlamında, ekonomik anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir. Bundan önce Kemalistler anamızı ağlattı. Bunu da söylüyoruz. Ama bununla beraber din yönünden Türkiye'nin başına gelmiş en kötü şey de AK Parti'dir. Zulüm yönünden Türkiye'nin başına gelmiş en kötü şey de AK Parti'dir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adalet kısmı yok, kalkınma kısmı doğrudur. Yani adamlar yanlış anlamışlar isimlerini. İsmi koyarken güzel bir isim koymuşlar. Demişler ki Adalet ve Kalkınma Partisi olsun. Fakat zamanla adaleti unutmuşlar. Akıllarında son söyledikleri kalmış. Kalkınıyoruz, habire kalkınıyoruz. Gerçekten kalkınıyoruz. Ekonomik seviyemiz ilerliyor, refahımız ilerliyor, orta seviyemiz üst sınıf oldu, alt sınıf orta sınıf oldu. Eyvallah, kimse bunları inkar etmiyor. Eskiden hasta olduğunda hastaneye gitmiyordun. Çünkü şifası muhtemel bir hastalıkla gidip ölümcül bir hastalıkla çıkıyordu. E şimdi hastaneye gidiyorsun, elhamdülillah çıkmak istemiyorsun hastaneden dışarıya. Çok güzel. Yolda giderken duble yollar yapmışlar. Altı şeritli, beş şeritli. Eyvallah, Allah size hidayet etsin. Lakin biraz da adaleti hatırlayın, adaleti. Biraz da adaleti hatırlayın. Az bir şey olsun adaleti hatırlayın. Biz devletin şeriat devleti olmasını isteriz. Ama devlet şeriat devleti olmayacaksa biz içinde yaşadığımız devletin adil bir devlet olmasını isteriz. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen bir devlet yüzde yüz adalet olamaz. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Lakin görece de olsa Rumlar gibi, Habeşliler gibi görece de olsa Müslümanlara karşı adil olabilir.